Anne, hava hava çok kötü.
Ne oldu Hulusi?
Fırtına var. Evet baba.
Tamam korkmayın çocuklar, geçer birazdan.
Yok, hiç geçecek gibi değil. Durun başladım havalarda.
Korkuyorum.
Tamam biz varız, korkmayın. Tamam korkmayın, tamam. Ses mi geldi?
Evet Ahmet, ses geliyor.
Kapı açık değil, oğlum, kapalı.
Evet.
Ya kapıdan geliyor herhalde.
Bir bakayım da geleyim bir.
Kim acaba ya? Nasıl sesler geliyor?
Au.
Ne oldu Ahmet?
Mumya var.
Ne?
Mumya.
Anne!
Mumya var.
Ne mumyası ya? Ne diyorsun Ahmet sen? Ne mumyası? Ne?
Ya da ben mi yanlış gördüm? Ah lamba da. Ne oluyor böyle?
Aa, ne oluyor lambaya? Ya ne oluyor?
Anne!
Aa, ne oluyor? Tuhaf tuhaf şeyler oluyor.
Anne! Anne!
Tamam korkmayın ya.
Babam da yapmıyor.
Kim kim yapıyor acaba? Mum.
Gerçekten mumya var Emine bak. Aa.
Ya korkuyorum ama Ahmet. Aç bakalım. Aa, Ahmet gerçekten bu mumya ya. Ne kadar korkunç.
Gördün mü? Bana inanmadın değil mi?
Ay buraya doğru geliyor ama ya.
Kapat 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 kapat.
Korkuyor.
Hey, şunun hareketlerine bak. Ne yapacağız?
Kapat.
Ahmet kapattım kapıyı, saklanıyoruz mu?
Tamam.
Hadi saklanalım ya. Saklandınız mı çocuklar?
Gel.
Evet.
Ses çıkarmayın tamam mı? Biz de buraya saklandık.
Gel gel gel.
Ay Ahmet ayak sesleri var. Geliyor galiba.
Sessiz sessiz.
Hii, nasıl ses çıkartıyor, bizi korkutuyor. Bekleyelim bakalım. Belki gider Ahmet.
Ses kesildi.
Ses kesildi evet. Gitti mi acaba?
Bir bakayım, bir bakayım bak. Ben ben.
Ahmet sen dur ya, dur dur kalkma dur, sana zarar verir, dur kalkma. Ha, kapı açılıyor.
Geliyor, kapı açılıyor. Abi ses çocuklar, ses durun.
Ay, kapı açıldı. Ay kapı açıldı Ahmet, ne yapacağız Ahmet? Bir şey söylesene.
Dilim tutuldu, konuşamıyorum.
Ahmet içeri girdi. Hii, şuna bak ya, ne yapacağız biz?
Ne yapacağım? Sessiz olun çocuk. Bari çocuklara zarar vermesin.
Ya çocuklara doğru gidiyor.
Sessiz olun çocuklar.
Ya geliyor bak bak, yavaş yavaş çocuklara doğru gidiyor.
Ben onu ben yapacağım bir şey yok. Ben onu, onu kovacağım.
Çocuklar yanınıza doğru geliyor. Aa, Hulusi'nin yanında geldi. Vur Ahmet, vur, öldür onu. Vur.
Evet gitti.
Evet Ahmet gitti ya.
Benim çocuklarım her şeyden değerli.
Ay. Çocuklar çıkabilirsiniz artık, hadi bakalım çıkın.
Çıkın çıkın gel.
Gitti mi?
Kapıyı mapıyı iyice örtün mü?
Gitti gitti gel. Ya kapıyı falan örtelim ya. Bugün ne oluyor böyle bu evde? Örttün mü kapıyı?
Evet, evet.
Uf, bizi yordu. Ay çok korktum ya.
Tamam çocuklar.
Hulusi kalk Hulusi.
Kalk tamam kalk oğlum. Bir şey yok değil mi size?
Yok.
Sende var mı?
Yok ya şükür yok.
Baba benim kolumu ısırıyordu.
Babacığım. Ama son anda yetişti.
Hulusi de ısıracaktı.
Hulusi'nin kafasına bastı.
Evet Hulusi sana bastı. Bir şey oldu mu kafana?
Ağzı var mı bir şey? Getir bakayım gel.
Var şurada.
Acıdı mı oran?
Hadi elleme baba.
Aa, tamam öpün de geçsin gel. Gel öpün de geçsin. Geçti mi?
Geç.
Gel Fatma'm senin elini de öpün de geçsin gel.
Ya baba.
Hadi mumu yakalım. Evet mumumuzu yaktık. Şimdi çağıralım. Hulusi. Hulusi. Aa siz nereden çıktınız? Durun. Aa, mumu neden üflüyorsunuz? Bu Hulusi'nin ya. Siz nereden çıktınız? Hello neighbor Hulk. Aa, gidin ya bu Hulusi'nin. Gidin. Hulusi'ye hazırladım bunu. Nereden çıktınız? Gidin hadi. Tekrar yakalım. Evet tekrardan yakalım. Mumumuzu yaktık. Hulusi'yi çağıralım. Bakalım Hulusi gelecek mi? Hulusi, Hulusi. Aa bunlar da nereden çıktı? Aa örümcek adam. Sen kimsin? Aa, bu da Batman. Ya çocuğun mumunu neden üflediniz? Bu Hulusi'nin de. Siz nereden çıkıyorsunuz ya böyle? Ya gidin hadi. Hulusi'yi çağırdım ben sizi çağırmadım ama. Aa. Tekrar yakıyoruz. Bakalım Hulusi gelecek mi bu sefer? İnşallah gelir. Nerede bu çocuk ya? Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor. Hulusi, Hulusi. Aa. Ya yine geldi bu Hulk. İçeri cadı teyze gelmiş. Cadı teyzeyi mi getirdin yanında? Ya Hulusi gördünüz mü? Ben Hulusi'yi arıyorum. Bugün doğum günü Hulusi'nin. Onun için küçücük pasta hazırlamıştım. Siz gördünüz mü? Görmediniz mi Hulusi'yi? Aa, bu çocuk nerede ya? Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor. Açın bakalım yüzünüzü. Aa Hulusi buradaymışsın ya anneciğim. Fatma sen de buradaymışsın. Neden şaka yapıyorsunuz bana?
Çocuklar bana neden şaka yapıyorsunuz?
İşte canım şaka.
Ya çocuklar bir saattir uğraşıyorum ben de. Bak Hulusi, senin için küçücük bir sürpriz hazırladım anneciğim. Sevdin mi? Tekrar yakalım da üfler misin? Dur bakalım yakalım hadi.
Bir, iki,
İyi ki doğdun Hulusi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Üfle bakalım. Alkış. İyi ki doğdun anneciğim. Hadi afiyetle yiyin. Alın bakalım. Rengarenk balonlarım var. Her renk balonum var. Mavi balon var, kırmızı, sarı, mor, pembe, her renk balonum var. Çok güzeller bunlar. Renkleri harika.
Sarı balon, sarı balon, sarı balon neredesin?
Aa.
Sarı
Ay. Aa, sarı balonum gitti. Hello Neighbor sarı balonumu patlattı. Aa, bir sürü de Hulk geliyor.
neredesin?
Aa, yeşil balonum da gitti. Ya balonlarım azalıyor. Aa, bu sefer de Batman geliyor.
pembe balon, pembe balon neredesin?
Aa, pembe balonum da gitti. İnanmıyorum. Hii, örümcek adam geliyor bu sefer de. Git gelme. Balonlarım. Ay, üç tane balonum kaldı. Hii, ne yapacağım ben ya? Üç tane balonum kaldı. Aa, patlattılar.
Turkuaz balon, turkuaz
Aa, Hello Neighbor yine geldi. Git gelme, balonlarımı bitirdin.
turkuaz balon, turkuaz balon.
Ay inanmıyorum. Aa, iki tane balonum kaldı ya.
Mor balon, mor balon nerede?
Gidin gelmeyin. Ay. Bitti balonlarım. Bir tane kaldı.
Turuncu balon, turuncu balon nerede?
Ya gidin gelmeyin ya, bu benim balonum. Bir tane kaldı. Vermeyeceğim size balonumu. Gidin gelmeyin ya. Aa, bütün balonlarım gitti. İnanmıyorum. Güzel balonlarımı, rengarenk balonlarımı neden patlattınız?
Çok güzel duruyorlardı.
Kendime üç tane hüptirik aldım. Çocuklar da evde yok. Hadi bakalım yemeğe başlayalım. İlk önce bununla başlayalım. Ay bu da kim? Hii, Hulk gelmiş. Ne istiyorsun? Hüptirik mi? Hayır vermem sana hüptiriği. Hayır vermem diyorum ya.
Ye. Ye.
Hayır diyorum.
Ye.
Git, bunlar benim. Benim hüptiriğim bunlar.
Ne? Ne diyor? Canıma çektim.
Eğer istiyorsan sana görev verebilirim. Eğer kazan yapabilirsen görevi bunu alabilirsin.
Tamam, ne ne
Sana ne görev versek bakalım, düşünelim. Hmm, evet, tek ayak üstünde yirmi saniye dur. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Al bakalım, hak ettin. İki tane öptüreyim kaldı ama ya. Neyse. Hadi bakalım, açmaya başlayalım. Aa, bu da kim? Hii, örümcek adam. Sen de mi öptürük istiyorsun? Bunu kazanman için sana görev vereceğim. Eğer görev yerine getirirsen hüptürüğü kazanabilirsin. Hadi bakalım. Sana ne görev verelim? He? Takla atma. Evet, hadi bakalım. Üç tane takla at. Bir, iki, üç. Al bakalım. Evet, bir tane hüptürüğüm kaldı ya. İkisi de gitti. Neyse, bunu yemeye başlayalım. Aa, bu da kim? Aa, Hello Neighbor. Hello Neighbor, sen nereden çıktın ya? Ne istiyorsun? Ya bir tane kaldı ama. O zaman görevi yerine getirmen lazım. Sana ne görev versek düşünelim bakalım. Hüptürüğü kazanman için. Sana çok zor bir görev vereceğim. Eğer yerine getirirsen bu hüptürüğü gerçekten sana vereceğim. Tamam mı? Hadi o zaman. Ee, sıfır açabilir misin? Bacaklarını. Tamam. Hadi aç, hüptürüğü kazan. Bakalım açabilecek mi Hello Neighbor? Wow. Çok güzel açtın. Bir daha aç. Bir tane daha aç. Bacaklarını. Wow. Çok güzel açıyorsun Hello Neighbor. Al bakalım, bunu hak ettin. Hadi afiyet olsun. Koş bakalım. Hulusi, Fatma. Neredesiniz çocuklar? Size çikolata getirmiştim. Aa, yoklar ya. Nereye gittiler bunlar? Şuraya bırakayım da bakayım nereye gitmişler. Hulusi, Fatma.
Hulusi, Fatma çocuklar. Aa, siz burada mıydınız? Ben sizi arıyorum öyle. Size çikolata getirmiştim.
Yuppi.
Hadi gelin bakalım. Diğer odada çikolata. Sevindiniz mi?
Evet. Anne çikolata nerede?
Burada kanepenin üstündeydi. Aa, kim almış çikolatayı ya? Hii, çok güzeldi biliyor musunuz çikolata? Ne olmuş çikolata çocuklar? Kanepenin altına bakın.
Yok. Yok.
Diğerine bakın. Yok mu? Ne yapacağız peki? Hii, ya çok güzeldi biliyor musunuz çikolata? Bakalım arayalım. Hadi gelin bak şuralara bakın. Yok mu buralarda da? Aa, nereye gitmiş çocuklar bu çikolata? Nereye gitmiş olabilir?
Aa!
Nerede? Aa, inanmıyorum. Oraya kim koymuş ya çikolatayı? Hii, nasıl alacağız? Dur bakalım deneyelim, almaya çalışalım. Ay ben yetişemiyorum çocuklar, çok yüksek. Çok yüksek çocuklar, yetişemiyorum.
Hmm.
Hulusi sen alabilir misin?
Anne olmuyor.
Hulusi sen alabilir misin?
Hayır ben
Hulusi denesin.
Ben küçüğüm anne.
Aa, Hül Hulusi de alamıyor. Fatma? Aa, Fatma da alamıyor ya.
Ah olmuyor.
Ne yapacağız ya çocuklar?
Buraya
Ne yapabiliriz?
olmuyor.
Ya olmuyor ya.
Olmuyor.
Çocuklar ne yapalım?
Örümcek adam. Örümcek adam.
Süper kahraman örümcek adamı mı çağıralım? Hadi çağırın bakalım, gelecek mi?
Evet. Örümcek adam. Örümcek adam. Örümcek adam. Örümcek adam. Örümcek adam.
Aa, geldi işte çocuklar, gördünüz mü? Örümcek adam burada, bizim çikolatamız kaldı. Oraya birisi çikolatayı koymuş. Onu alır mısın lütfen? <gasps> Wow çocuklar gördünüz mü? Aldı. Çok teşekkür ederiz.
Yuppi.
Aa, gitti hemen ya. <laughs> Gitti hemen çocuklar. Ay çikolatanızı beğendiniz mi?
Evet.
Bakalım nasıl mı çikolata? Wow. Aç bakalım Fatma.
Sütlü çikolataymış.
İçinde kaç tane var biliyor musun? Aç da bakalım.